Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ebu Huzeyfe İstanbul'da yakalandı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından iletilen bilgiler doğrultusunda DAEŞ terör örgütü içerisinde iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasında Tel Abyad, Münbiç ve Rakka'da sözde kadılık görevi yürüten ve örgütte üst düzey görevlerde bulunan Ebu Huzeyfe kod adlı M M B'nin İstanbul'da olduğunu belirledi. Şüphelinin kaldığı adrese operasyon düzenleyen polis M M B'yi yakaladı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan DAEŞ'lı terörist M M B adliyeye sevk edildi. M M B çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.